Kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Tabii bugün ilk basın toplantımı gerçekleştiriyorum. Ee, Ayasofya'da neler oluyor? seksen altı yıl sonra zincirlerini kırdığımız Ayasofya'nın üst katlarını müzeye çeviren Kültür Bakanlığı Ayasofya'dan elini derhal çekmelidir. Orası Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ve Diyanet'e aittir. Siz hangi yetkiyle bir anda üst katları müzeye çevir, çeviriyorsunuz diye soruyoruz. Üst kata çıkmak için vatandaşlardan para almak demek, üst katların müzeye dönmesi demektir. Ayasofya, Fatih Sultan Muhammed Han'ın aleminden temeline ve kıyamete kadar cami olarak kalmasını istediği vakfiyesidir. Aslında Kültür Bakanlığı eliyle gerçekleştirilmek istenen bu durum yeni de değildir. Ayasofya bu hale belki yirmi senedir getirilmek isteniyordu. Daha önce de Ahmet Akgündüz, Mustafa Armağan, Haluk Dursun, Etyen Mahçupyan da Ayasofya'nın bir bölümünde Hristiyanlar, bir bölümünde Müslümanlar ibadet etsin veya Christmas'ta Hristiyanlar, Kadir Gecesi Müslümanlar ibadet etsin diyerek tamamen dinler arası diyaloğa yol açmak istemişlerdi. Hatta Ethem Mahçupyan, bence Ayasofya dört ay müze, dört ay cami, dört ayda kilise olarak kullanılsın diyerek tartışmaya katılmıştı. Ancak Danıştay onuncu Dairesi Fatih Sultan Muhammed Han'ın vakfiyesine uygun karar alarak bu oyunları bozmuştur. Ancak iki bin yirmi dört yılının girişiyle birlikte Ayasofya Camii ile ilgili Kültür Bakanlığı'nın aldığı bu ani kararlar gerçekten düşündürücüdür. Uygulama ve kullanış amacı noktasında Kültür Bakanlığı'nın Ayasofya'da ne işi var? Kültür Bakanlığı Ayasofya Camii'nin her gün bir köşesini istediği gibi kullanma hürriyetine mi sahip? bin dokuz yüz otuz dört yılında Maarif Vekaleti'nin oynamakta olduğu rolü maalesef günümüzde Kültür Bakanlığı uygulamaya başlamıştır. Kültür Bakanlığı'na acilen şu sorulara da cevap vermelidir. Galerilere herkes parayla girecekse orası sessizce müze hüviyetine geçmiş olmuyor mu? Oraya Müslümanlar girdiği halde namaz kılamıyorsa Ayasofya'nın cami hüviyetine halel getirmiyor mu? Bu fiyatlarla neredeyse yüzde doksan dokuzu sadece Hristiyanların gireceği bir alan yarınlarda ne kabul edilecektir? Yarın küçük çaplı ayinler başladığında tavrınız ne olacaktır merak ediyoruz. Siz bugün Ayasofya'yı bu hale getirirseniz yarın başkaları onlara ayin ruhsatı verdiğinde veya başka bölümlerini başka maksatlarla kullandığında ne diyeceksiniz?
Sonuç olarak Ayasofya'nın bir bölümü daimi olarak veya belli zamanlarda başka din mensuplarına tahsis edilirse Ayasofya Camii'nin vakıf şartları bir kez daha bozulmuş olur. Dinler arası diyaloğa yol bulur. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kemikleri sızlar. Bedduası da bunu yapanların üzerine olur. Kültür Bakanı'na Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesiyle Danıştay onuncu Dairesi kararını bir kez daha okumasını tavsiye ediyoruz. Hatta Danıştay onuncu Dairesi'nin Ayasofya Camii ile almış olduğu kararın sonuç kısmı gümüş bir levha üzerine altın yaldızlı olarak caminin girişine de asılmalıdır diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da beklentimiz var. Bu tehlikeli gidişatı bir an önce durdurması ve Kültür Bakanlığı'nın camiler üzerindeki tasarruf hakkını tamamen kaldırmasıdır. Mazbut vakıfların vakfiyelerine uygun olarak kullanımı Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Diyanet hem yürütür hem teftiş eder. Bu böyledir. Vakıfların maksadı dışına dönüştürülmesi hiç kimsenin tekelinde değildir, haddi de değildir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu konuda girişimde bulunmaması da, müdahale etmemesi de ayrıca hayret verici bir durumdur. Yabancılardan alırsın parasını, namaz saatleri dışında yine ana mekanda mabedi gezerler. Nitekim aynı durum bugün Süleymaniye'de, Sultanahmet'te ve Selimiye'de para almadan gerçekleştiriliyor. Kimsenin de sesi çıkmıyor. Ayasofya'nın galeriler kısmı sonuç olarak yine vakfiyesine uygun olarak ibadet alanı haline getirilmelidir. Hatta bu galerilere bir an evvel halılar serilip Ramazan'da kadınlara özel ibadet bölümü olarak da tahsis edilmeli diyor. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum.